Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç alım serüveniyle yine karşınızdayız. Bugün nereye gidiyoruz arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi yoldayız. Ankara'ya gidiyoruz. Bir cla 200 satın alacağız. Allah nasip ederse tabii. Yolumuza çıktık arkadaşlar. Şu an yolun yarısındayız. Bolu taraflarındayız. Şöyle saati de göstereyim size. Saatimiz 12. Yaklaşık 2 gibi orada olmayı planlıyoruz. Arabaya bakarız. İşte birazcık yemek yeriz falan. Daha önce de bir cla 200 baktık arkadaşlar ama parada anlaşamadık. cla 200'lerin tabii ki de iki çekerleri de var ama biz her zaman 4 çekerine bakıyoruz. Çünkü aradaki fiyat farkını kesinlikle hak ettiğine inanıyoruz en azından. Hani 4 çeker cla gerçekten güzel giden de bir makine oluyor.
Yakışıklı da bir makine oluyor.
Bizim de aradığımız makinelerden. Bakalım nasip olacak mı? Yolumuza çıktık. Gelin daha fazla uzatmadan arabanın başına doğru ilerlemeye devam edelim. Bu arada şu an memleketin 0 derecesi Bolu olabilir. İnanılmaz soğuk. Bilirsiniz benim burun biraz uzun olduğu için direkt ucundan donmaya başlıyor. Burası morarıyor uzun süre soğukta kalınca. Öyle yara yara gittiğim için ben. Şöyle bir mola vereceğiz öncesinde. Bizim molalar biliyorsunuz arkadaşlar işemek için genelde. Bir işeyelim, sonra geri döneceğiz. Arkadaşlar ufak bir mola yaptık. Bir kahve falan aldık. Kendimizi birazcık enerji olarak tazeleyelim diye. Aslında kahvaltı edip çıktık ama böyle yolda giderken de insanın sürekli bir şey yesi geliyor. Arkadaşlar şimdi 2 saatlik bir yolumuz var. Ankara'da otonomi var. Galericiler sitesi. Oraya doğru gidiyoruz. Oranın zaten yapısı falan çok güzel. İstanbul'da maalesef o kadar güzel galeri siteleri yok. Çünkü Ankara daha geniş bir yer. Hani yer konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Biz de güvenle gidiyoruz. Orada alışverişimizi yapıyoruz. Esnaf abilerimiz var. Öyle bir çevre oturttuk kendimize. Bir de arkadaşlar orada yani her şey var. Plaka basım yeri koymuşlar, noter, ekspertiz. Hani oraya girip oradan hiç çıkmadan alışverişinizi yapıp geri transit dönebiliyorsunuz. Hem biz de bir ticaret yapalım dedik. Gitmişken de 1-2 gün kafa tatili verelim kendimize. İşte uzun yol, kafamız dağılır muhabbetleri. Zaten de arkadaşlar Ankara'da da pavyon, Aspavalar meşhur olduğu için gitmişken bir Aspava da yiyeceğiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Arkadaşlar bu galericiler sitesine tabii ki de imreniyoruz. Bize de diyorsunuz ki hani abi güzel bir galeri yapın. Şöyle güzel merkezi bir yerde içeriği donatın falan. Arkadaşlar öyle yapmayı biz de biliyoruz tabii ki. Tır garajının içinde çalışıyoruz biz. Zaten biliyorsunuz. Hani öyle bir yer şimdi 200-300 liradan aşağı kirası yok. İçeriye de bir 5 milyon para gömeceksiniz. Yani 200-300 lira 4-5 araba fazla satman gerekiyor. 5 milyona da 5 tane daha araba alırım rafa. Yani bence bizim olduğumuz yerde olmak şu an için bizim için daha kullanışlı. İleride illaki tabii ki de iş hacmimiz daha da büyüyünce mecbur o tarz bir yere geçmek zorunda kalacağız. Hani birikimimizi yapıyoruz. 200-300 daha fazladan kenara koysak ayda yani 2-3 tane daha fazla araba alırsın senede. Biz bu hesaplardayız hala. İnşallah nasip olur da daha güzel işler yaparız. Daha çok büyürüz. En azından 2025 dahil böyle bir planımız yok. 2025'ten sonrası Allah kerim. Zaten arkadaşlar böyle güzel bir galeri yapınca mecbur personel de çalıştırmanız gerekiyor. Yani temizlik işleri ve çay servisi için bir abla olması gerekiyor. İşte arabaları yıkayacak, çekecek, anahtar teslim edecek bir arkadaş da olması gerekiyor. Yani bunların da masrafı işte sigortası, yemeği falan. Yani kirayla birleşince bunlar 300-400 bin liraları çok rahat çıkabilecek maliyetler. Biz garajda oturarak ayda 400 artı yazıyoruz. Yaptığımız işte de çok anşan bir fark yoktur diye tahmin ediyorum. Yani neticede bakarsanız işi özetlemek gerekirse arkadaşlar biz zengin gözükmeye çalışmıyoruz. Zengin olmaya çalışıyoruz. Mahmut Tuncer'in de dediği gibi. Bunu belki Mahmut Tuncer de dememiş olabilir de ben araya patlattım. Mahmut Tuncer de böyle ağzına geleni söylüyor. Bunu da bir yerde söylemiş olabilir. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 2 saat sonra artık araç başında görüşürüz. Arkadaşlar 5 saatlik bir yolculuğun arkasından birazcık bacaklarımızı açıyoruz tabii ki. Gerçekten uzun bir yoldu ama hakkını sonuna kadar verdik ve galerimize vardık. Şimdi burada bir esnaf arkadaştan alacağız arabamızı. Daha önce konuştuk. Bir de kredi patlatacağız. MES kredi yıllardır çalışıyoruz zaten. Bir kısmını nakit, bir kısmını vadeli şekilde aracımızı satın almayı düşünüyoruz. İnşallah araç sahibinin dediği gibi ise. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsak bir ekspertiz serüveni. Ondan sonra zaten ekspertiz kredi için de gerekli. Hem de biz satarken de belge olarak gerekli olduğu için bir ekspertiz yaptırırız. Herhangi bir sıkıntı olmazsa da aracı alır döneriz diye düşünüyorum inşallah. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Şehir dışı ticaretlerinde sekteye uğramak gerçekten insanı çok üzüyor. Böyle bir sıkıntı yaşamazsak mutlu oluruz. Şimdi araç orada. Bir de galeri sahibiyle bir selamlaşalım. Ondan sonra da kredi işlemleriyle ilgileneceğiz inşallah. Sizler de eğer kredi kullanacaklar varsa nasıl kullanacağını bu videoda detaylı şekilde anlatacağım. Çünkü çok fazla soruyorlar. Biz de yıllardır çalışıyoruz. Güvenilir bir kredi kurumu. Zaten İstanbul'da bizim esnaf arkadaşımız. Hem İstanbul'da yerleri var hem de Ankara'da yerleri var. Siz de vadeli şekilde araç alacaksanız dilerseniz MES Kredi'yi güvenle tercih edebilirsiniz. Evet, bir arabaya bakalım. Ekrem Bey nasılsınız?
Sağ olun Ali Bey. Sizler nasılsınız?
Eyvallah, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Eyvallah, sağ olasın. Mikrofon taksam rahatsız olur musun? Video çekiyoruz ya, söylemiştik.
Hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Vallahi çok şükür biz de iyiyiz gördüğünüz gibi.
Nasıl gidiyor iş güç?
Çok şükür uğraşıyoruz. Hani koşturmaca.
Ne güzel.
Biz de aynı hep böyle mücadele.
Ankara'da işler nasıl? İstanbul'da bir tık daha hızlandı.
Ya bir hafta 10 gündür hareket var. Ondan önce biraz piyasa kırgındı. Siz de hakimsiniz piyasaya.
Hı hı. Tabii tabii.
Şu an biraz hareketimiz var şükür.
Tabii tabii. Şimdi ufak tefek başladı. Yılbaşı da yaklaşıyor. Onun da efektifliği var.
Yolculuğunuz nasıl geçti?
Vallahi rahat geldik.
Biz yeni yemek söyledik. İsterseniz açlığınız varsa beraber buyurun birlikte yiyelim.
Ha, yok teşekkür ederim. Biz yedik. Siz yemeğinizi yiyin. Müsaadeniz olursa biz araba zaten şu, değil mi?
Olur. Ben o zaman size çay kahve bir şey göndereyim.
Çay olur.
Tamam, onunla beraber.
Biz arabaya bakalım.
Dükkan sizin kafanıza göre.
Eyvallah. Vaktinizi de çok almayalım.
Estağfurullah.
Notere de yetişmeye çalışıyoruz. Saat 3'lere doğru geldi.
Estağfurullah. Arabamız güzel. Bakın inceleyin detaylı şekilde.
Bir parça tamı vardı değil mi bu arabanın? Ön çamurlukta.
Evet, sağ ön çamurunda bir boyası var, nazarlı.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok şükür.
Zaten beyaz arabada çok da sırıtacağını düşünmüyorum.
Detaylı inceleyebilirsiniz.
Ekstra bir şey çıkarsa konuştuğumuz paranın üzerinden bir şey olur diye tahmin ediyorum.
Yol masrafınız, eksper ücretiniz, her şeyiniz bize ait.
Her şey dahil. Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok. Otonomide çoğu esnaflar bu şekilde çalışır zaten.
Ne güzel. Çok sağ olun, sağ olun.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Biz de aynı şeye dikkat etmeye çalışıyoruz ama her esnaf aynı değil tabii. Esnaflar odasından beni aramayın. Var böyle şeyler yani. Hani yapacak bir şey yok.
Bizden yana problem yaşamazsınız Allah'ın izniyle.
İnşallah. Biz bakıyoruz.
Tabii ki buyurun.
Arkadaşlar Ekrem Bey'den icazetimizi aldık. Şimdi arabayı incelememiz için bize müsaade etti. Biz de yoldan geldik. Bir arabayı inceleyeceğiz. Eğer kafamıza takılan bir şey yoksa ekspertiz falan serüvenleriyle ilerleyeceğiz. Şimdi arabamız 2022 model. Ben sizlere de anlatayım. 40 binde yani iddia edilen bir parça çamurluğun boyalı olduğu yönünde, harici hata boya yok. Arabamızın içimize sinmeyen tek tarafı rengi. Onun dışında arabayla alakalı içimize sinmeyen bir şey yok. Bir parça boyalı arabalar da gayet tabii piyasada tercih ediliyor. Fiyatta da inanılmaz derecede fark etmiyor. Tabii ki de açacağız, bakacağız. Hani farklı bir şey varsa bunlar pazarlığa dahil edilir. Biz de uzun bir yoldan geldik. Umarım böyle bir durumla karşılaşmayız ama bakacağız, hayırlısı. Şimdi arabanın anahtarını bize bıraktılar. Sağ olsunlar. Gönlünüzce inceleyebilirsiniz, çıkabilirsiniz dediler. Yedek anahtarı da varmış. Ben sordum. Şimdi zaten raf arabası olduğu için araba temiz. Yani bütün çıplaklığıyla görebileceğiz. Arabanın etrafını bir dönelim. Arabada çizik, vuruk, kırık gözükmüyor. Burada formatik yazıyor. Araba harbiden 4 çeker. 4 çeker olması bizi mutlu ediyor. Onun dışında arabaya ekstra bir şey de yapmamışlar. Eksi bir şeysi de yok gibi duruyor. Normalde arkadaşlar 4 çeker arabalar genellikle 2 çekerlerden aynı motoru paylaşıyorsa bile daha yüksek beygire sahip oluyor. Bunlar fabrikasyon 163 beygir gösteriyor ama bu aslına bakarsanız tam olarak doğru değil. Kullanırsanız aradaki farkı anlarsınız. Özellikle kalkışta, yani tabii ki de 4 çeker bir araba 2 çeker bir arabayla aynı kalkmıyor. O yüzden bence beygir farkları da var ama fabrikasyon olarak söylenen ikisinde 163 beygir oldu. Ama biz 4 çekerin sürüşünü daha konforlu buluyoruz. Kendimiz de pek çok kere sürme imkanı bulduk. 4 çeker bizim için bu arabada tercih edilen modeldir. Ki satışta ilanlara falan baktığınız zaman da 4 çekerleri daha yüksek fiyatlara satılıyor. Hazır şöyle müsaitlik varken biz de arabamıza güzel şekilde bakacağız. Bir kaputu açarak başlayalım. Tabii ki de keyless go var. Anahtarsız giriş çıkış. Amortisörlü kaputumuz var. Aracımızda zaten 1.3 Renault motorumuz var arkadaşlar. Gayet sağlıklı çalışan bir motor. Zaten Renault bunu artık dağıtmaya başladı. Herkes alan var mı diye geziyor. Çoğu markada tercih ediyor. Mercedes bile alıyor, motor olarak kullanıyor. O çaylar bize mi yoksa? Çok incesin abla, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın abla. Evet, çay ikramımız da geldi. Şimdi arabaya bakmaya devam edeceğiz. Çamurluğumuz boyalı parça. Şöyle bakalım herhangi bir değişen var mı diye. Şu vidalar arkadaşlar çevrilmiş gibi gözüküyor. Belki çamurlukta Bir söküp takma işlemi olmuş olabilir. Çünkü etrafına bakarsanız da artık o çevrilme kısımları iz olarak yer etmiş. Diğer tarafa bakalım. Bakalım diğer tarafta öyle bir durum var mı? Şöyle arabamızın kaputunu göstereyim size arkadaşlar. Kaputumuz da orijinal. Arabanın kaputunun orijinal olması bize her zaman güven veriyor. Hani şasede podyede işlem olma riskini en aşağı ne indirir? Kaputun orijinal olması indirir. Hani hiçbir şeyden anlamıyorsanız kaputu orijinal arabalara bir tık daha güvenle gidebilirsiniz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Kaputumuz zırh orijinal. Herhangi bir sıkıntısı yok. Evet, kaputu kapatıyorum. Şimdi arabanın jantı lastiği tabii ki para olan kısımlardan biri. Jantımız güzel duruyor. Şurada bir çizik gördüm. Çok önemli değil. Ama lastiğin şurasında ufak bir yırtılma var. Belki ön iki lastik değişse kötü mü olur? Kötü olmaz. Dişilleri çok güzel. Ondan yana herhangi bir sıkıntı yok. Ama yandan yemiş. Yani bu lastikler de bir yerden sonra yandan da gümleyebiliyor. Şimdi arka lastiklere bakacağız. Arkalarda herhangi bir sıkıntı yok. Jantta da herhangi bir sıkıntı yok. Bir bagaj kısmına bakalım. Yani elektrikli bagajımız yok. Bundaki sıkıntılardan biri. Ama bagaj hacmimiz gerçekten güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz bu arabayla. Bu arabanın sıkıntısı birazcık önden cam basık. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. Bu araba kasa olarak kupe geçiyor ama 4 kapılı bir araba. BMW'de buna Grand Coupe diyorlar. Kupe araba için normal cam basıklığı ama Grand Coupe araç için cam basıklığı bir tık fazla basık. BMW'de bu kadar değil mesela. Bir de arabamızın içine bakacağız. Arka koltuklardan başlayalım. Şöyle arabamızda arkadaşlar koltuklarda yanık, yırtık, deforme olmaması önemli. Aracın paketi itibariyle bunlar spor koltuk. Spor koltuklar opsiyon ve daha pahalı. O yüzden tamiri de daha pahalı. Yani doğal olarak. Arabamızda arkadaşlar şurada bir leke var. Onun dışında bir şey gözükmüyor. Lekeden fiyat düşülmez ama sigara yanığı bulursak bu konuşulabilir. Şöyle bunları da göstereyim. Herhangi bir çalışmayan bir şey olmadığından emin olmaya çalışıyorum. En ufak bir şey bile arkadaşlar bu arabalarda maalesef para. O yüzden bakabildiğimiz kadar her şeyine bakmaya çalışıyoruz. Şurada bir de Type-C girişimiz var. O kadar zorla koymuşlar ki bunu ama yine de koymamalarından iyidir. Bir de öne bakalım. Arabamızın içi biraz dar arkadaşlar ama olsun. En azından sunroof var. <laughs> Sunroof'u şöyle ittiği şu köylülüğü görmeyin de. Dur bir yarım kontak verelim. Az önce bunu çektim böyle. Orada araç sahibi bakıyor. Ne yapıyor bu diyor. İnşallah alır diyor. Şu ambiyans işi Mercedes kadar kimse yapmıyor. Ondan sonra yukarıda yine common ekran olsun. Şu alttan kesik spor direksiyonla birleşiyor falan. Bunda arkadaşlar çift hafıza artı özellik. Diğer kapıda da gördüğünüz gibi yolcu tarafında da hafızalı koltuğumuz var. Bunların hepsi opsiyon. Bunların çoğunda koltuk ısıtma yok arkadaşlar. Ama görüyorsunuz ki bizim arabamızda koltuk ısıtmada mevcut. Hem de çift taraflı ve 3 kademeli şekilde. Bunlarda arkadaşlar çok nadir olarak koltuk soğutmalısını da bulursunuz. Hani ama o koltuk ısıtmalıdan çok çok daha nadir. Bakın burada koltuk ısıtma kısmı var ya. Bak burada koltuk ısıtma kısmını koymuşlar. Bura boş. Aslında burada koltuk soğutma da hani denk düşürebilene. Burada koltuk soğutma için yapılmış. Denk düşürürseniz koltuk soğutma olanları fiyat olarak üzerine 50 bin lira daha koyuyor. Ben bunu söylemiş olayım. Onun dışında G-Tronic bir vitesimiz var arkadaşlar. Alttan kesik spor bir direksiyon. Şöyle herhangi bir rayında yayında çalışmayan bir şey var mı diye de bakmak lazım.
Şöyle amortisörler falan güzel çalışıyor mu? Burada bir emniyet kemeri klipsi var. Aman siz kullanmayın arkadaşlar. Emniyet kemerinizi takın. Araç 40 binde 3 tane servis bakımı görmüş. Garantisi devam ediyor. O konuda içimizi rahatsız eden bir araba değil. Bir parça boya da gayet kabul edilebilir. Biz baktık şase podiyi düzgün. Bakın jelatini üstünde derler. Harbiden jelatini üstünde. Şu an aracı satın almadığımız için çıkartmıyorum ama dünyanın en boş işi bu jelatini burada tutmaktır. Bak bu konuda da insanlarla kapışırım genellikle. Arkadaşlar her araba satılır finalde. Kimse jelatin üzerinde diye 5 lira daha fazla para vermez. Ha, diğer sahibi için korumuş olursun. Bence çıkartıp kendinizin kullanması, bütün poşetlerinin ilk gün sökülüp böyle bir ASMR tadında keyiflenilmesi çok daha makbuldür diyorum. Ama tabii ki herkesin bileceği iş. Yani arabada arkadaşlar çalışmayan bir şey yok gibi duruyor. Eski bir arabada tabii ki de daha çok pimpirikleniyorsunuz ama araba daha 2 yaşında. Herhangi bir sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum. Şöyle bir sunroof'un da açılmasına da bakalım da. Hani masraf çıkartacak şeyler buralardı. Hani jantı lastiği, bu tarz bir araba alıyorsanız artık jantın lastiğine bakacaksınız. Çünkü masraf çıkartabilecek bir yer. Onun dışında 40 binde bir parça boyalı araba çok masraf çıkartmaz. Hele ki Mercedes ise daha az masraf çıkartır. Biz zaten Ankara'ya kadar geldik. Bir ekspertiz illaki yapacağız. Ekspertize götürelim. Biz arabayla alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Kafamızda soru işareti kalmadı. Eksper de bize bir rapor versin. Neticede Ankara'ya kadar geldik, bir rapor olsun. Çünkü biz de satarken insanlar bizden de rapor istiyor. Aracın ilan fiyatı 2 milyon 400'dü ama biz sağlam bir pazarlık yaptık. Sağlam bir pazarlık yaptığımız için ta Ankara'ya kadar geldik. Burada da zaten MES Kredi ile beraber çalışıyoruz. Hani MES Kredi'de bir finansman kullanacağız burada. Biz bu arabayı 1 milyon nakit parayla geldik. Kalanını da kredi kullanacağız. Biliyorsunuz daha önceden videosunu çektiğimiz İstanbul'da esnaf arkadaşımızın yeri. Kendi finans kuruluşları da var. Onların finans kuruluşunu da kullanarak vadeli şekilde de araç alıyoruz. Bu konuda da ticaretimize uyanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu araba bizim ticaretimize uyuyor. MES Kredi ile de yıllardır çalışıyoruz. Herhangi bir güvenilirlik sıkıntımız yok. Hem İstanbul değerleri var hem Ankara değerleri var. Bu gerçekten büyük bir kolaylık. Siz de araba alacakların aklında olsun. Hem esnafların aklında olsun hem de binicilerin aklında olsun. Binici olarak da esnaf olarak da MES Kredi'yi kullanabiliyorsunuz. Tamam, ticaret için biz okeyiz arkadaşlar. Araç sahibiyle son bir kez konuşalım. Kendisi yemek yemeye çıkmıştı. Biz araba için okey olduğumuzu söyleyelim. Ekspertiz serüvenine başlatalım. İlanda 2400 yazıyordu arkadaşlar. Sağ olsun bize 2300'e kadar yardımcı oldu. Normalde esnaftan esnafa böyle bir ticaret olmaz ama <laughs>
Siz olduğunuz için. Yoksa hani otonomide duysalar <laughs> adımız çıkar bizim.
fazla olur diyorsun.
Ya bayağı fazla.
Ya teşekkür ederiz. Hem siz bizi tanımış oldunuz hem biz sizi tanımış olduk. Vallahi Allah razı olsun.
Ya zaten takip de ediyoruz sizi. Onun için
Çok teşekkür ederim. Arabada denilen hariç bir şey çıkmadı. 2-300'e geldik. 2-300 bizim için zaten okeydir. Güzel pazarlık yapıldı. Yani müsaitliğiniz varsa ekspere sokalım. Biz arabada çünkü şey kullanacağız. Kredi kullanacağız.
tabii ki zaten ekspertiz zorunlu kredili araç satışlarında.
Aynen.
Aracımız da ekspere açık. İstediğiniz yere götürüp gösterebilirsiniz.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz. Her şey için. Güler yüzünüz için başta.
Dediğimiz gibi estağfurullah.
Sağ olun. Teşekkür ettim. Biz artık kredi işlemleriyle devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Tamamdır.
Evet, şimdi ekspertizden çıktık. MES Kredi ofisine geldik. Şöyle hem kapıyı çalacağım hem de zili çalacağım. Bizim geldiğimiz belli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Furkan Bey. Nasılsınız?
Emirhan iyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim.
İyiyim çok şükür. Sesini almak için mikrofon takıyorum.
Tamam, takabiliriz.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz bu arada?
Göğsünden de bir tel aldım. Hakkını helal et.
Tamam, helal olsun.
<laughs> İyiyiz.
<laughs> Önemli değil.
Geldi mi bizim belgeler?
Evraklarınız geldi.
Tamam.
Mercedes CLA.
Evet.
Şu anda hazırlanıyor evraklarınız.
Tamam.
İsterseniz bu esnada biz bir kahve içelim. Ben kahve söyleyeyim 3 tane.
Tamam, olur.
Ondan sonrasında devam ederiz. Buyurun şöyle alayım ben sizi.
Tamamdır. Sağ olun. Şöyle MES Kredi sponsorluğunda bir kahvemizi içelim. 40 yıl hatırımız olsun.
İnşallah. Kaldı 39. Bir buçuk senedir çalışıyoruz.
Şimdi işlemlerimiz hazırlanıyor. Evraklarımız gelmiş zaten. Ardından biz sadece imza işlerini halledeceğiz. Eksperimiz işlenecek. Ondan sonra da tamamlayacağız.
Kolay, güvenli. Yani işlemler de hızlı şekilde gerçekleşiyor.
Evet. Ankara'da da güzel bir hava var ya.
Soğuk bence.
Ticaret havası diyelim yani.
Ticaret havası aynen.
Ticaret yaptığımız zaman havamız değişiyor arkadaşlar.
Şimdi bakalım aracın ne kadarına kredi kullanabileceğiz. Ticari bir kredi kullanabiliriz. Bireysel de kullanabiliriz.
Ne kadar veriyorlarsa alacağız diyorsun.
<laughs> Ya ne kadar veriyorlarsa almaya gerek yok.
<laughs> Ya biz şöyle söyleyeyim, hani 2-300 anlaştık ya. Zaten biz 1 milyon nakitimizi bu ticarette kullanacağız.
Hı hı.
Üstüne kadar veriyorsa ayar çekeriz yani. Yani 1 milyon 300 bin gibi kullanmak istiyorum.
Ha 2-300 komple veriyorlarsa da alalım yani.
Ha, tamamını mı? <laughs> Nakiti burada kullanma diyorsun. 2 tane fulyans alırız.
Yok yani. İlla bir yerde lazım olur.
Biz kahvelerimizi içelim, ardından içeride görüşürüz.
Bakayım kaç para kredi çıkacak. Kaç? 1 milyon 500 bin gördüm.
<laughs> Sana Mercedes CLA gözüküyor kanka.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kısmet mi?
Kahvemizi içtik, doğru mu?
Evet, içtik.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz.
Evraklarımız hazır. Berivan Hanım ilgileneceksin de istiyorsa buyurun geçelim.
Tamam.
Hep beraber işlemimize devam edelim.
Tamamdır. Tamamdır. Evet, şimdi finans işlemlerimiz için Berivan Hanım bizlere yardımcı olacak.
Merhabalar, hoş geldiniz Emirhan Bey.
Merhabalar, sağ olun, teşekkür ederiz. Berivan Hanım'la daha öncesinde de zaten Ankara ticaretimizde bizlere yardımcı olmuştu.
Evet.
Biz şimdi aracımızı ekspertize soktuk. Zaten aracın ruhsatıydı, kimlikti gibi bilgileri sizlere iletmiştik.
Tamam, doğrudur. Evet, tüm bilgileriniz bende var zaten. Ticari kredi girişi yapacağız sanırım.
Evet.
Aracınızın kasko değeri 2 milyon 400. Ben bu araca kasko değerine istinaden maksimum %80'ine kadar, yani 1 milyon 920 bin TL'ye kadar başvuru oluşturabiliyorum.
Tamamdır.
Sizin ne kadar ihtiyacınız var?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz aracı 2 milyon 300 bin üzerinden anlaştık. 1 milyonun nakitimizi kullanmak istiyoruz. 1 milyon 900 bin liraya kadar çıkıyor dediniz kredi.
Tabii ki evet. Kasko değerinin %80'ine kadar başvuru oluşturabiliyoruz aracın.
Ticari kredilerde.
Ticari kredilerde evet. Aracın ticari olmasına gerek yok.
Anladım.
Kişi vergi levhalıysa, şirketi varsa yine dediğim gibi kasko değerinin %80'ine başvuru yapabiliyoruz.
Tamamdır. Biz ihtiyacımız kadar kullanalım. 1 milyon 300 bin lira alalım o zaman.
Tamam. Zaten tüm detaylı bilgileriniz bende var. Konuya hakimiz.
Evet. Daha önce ticaret yaptığımız için daha kolay oluyor.
Başvurunuzu, evet, başvurunuzu oluşturuyorum.
Tamamdır. Ben de o arada MES Kredi şekerlerinden iyiyim arkadaşlar. Her zaman şuradan cebime de yolluk alırım ama onu birazdan yapacağız. Şimdi işlemler yapılıyor.
Şimdi Emirhan Bey, başvurumuz oluşturuldu. Değerlendirme aşamasındayız.
Tamamdır.
Çok kısa biraz bekleteceğim sizlere. O sırada çay kahve ne isterseniz ikram edebiliriz.
Tamamdır. Kahvemizi içtik. Bekleyelim biz.
Afiyet olsun.
Sıkıntı yok. Bir iki reels kaydıralım bakalım, vakit geçer o arada.
Değerlendirme bekliyoruz. <laughs>
Bekliyoruz o zaman.
5 minutes later.
Emirhan Bey, 1 milyon 300 bin TL 24 ay vade şeklinde kredimiz onaylandı. Şu an kullanıma hazır. Araç zaten ekspere girdi. Herhangi bir problem yok.
Evet.
Noter işlemlerine başlayabiliriz.
Tamamdır.
Sonrasında sözleşmelere imza alacağım sizden.
Tamam.
Var mıdır sizin sormak istediğiniz bir şey?
Yo, teşekkür ederim. Çıktıysa okey. En gergin kısmı buydu, acaba çıkacak mı falan diye.
Evet. Evet.
Yani herhangi bir finansal şeyimiz yok ama her türlü geriyor.
Doğrudur.
Evet, yani okeysek işlemlere başlayabiliriz.
Herhangi bir problem yok. Onayda dediğim gibi.
Tamamdır. Ya ben birkaç size soru sorsam müsaitliğiniz varsa, ya video çekiyoruz.
Notere yönlendireceğim sizleri. Tabii ki, buyurun.
Arkadaşlar da merak ediyor.
Tabii.
Hani kaç yıla kadar bu krediyi kullanabiliyoruz? Ticari değilim, bireysel araba alacağım gibi sorular da oluyor.
Hı hı.
Hani bireysel kullanımlarda kişinin kredi notuna göre mi %80'e kadar mı?
Tabii ki 1 milyona kadar olan araçlarda kişi KKB'si 1500 ve üzeri ise eğer tamamını aracın kredi kullanabiliyor. Öyle imkanlarımız da mevcut. Ama dediğim gibi tamamen kişinin KKB'sine bağlı değişkenlik gösteren rakamlar. Kişinin ihtiyacı neyse ona göre ekranlardan yönlendirme yapıyoruz finansman kuruluşundan.
Tamamdır. Biz şu anda Ankara'dayız arkadaşlar. Aşağıda çıkan zaten Ankara'nın finansman bilgilerinden de sizlere ulaşarak nerede olursanız olun. Yani ister esnaf olun ister müşteri olun, normal binici olarak bireysel. Kimliğinizi atarak finansman hakkında bilgi alabiliyorsunuz.
Kesinlikle öyle, evet.
Bir de şimdi şeyi sormak istiyorum. Herkesin 1500'ün üstünde kredi notu yok. Hani kredi notu düşük olanlar için bir imkanımız var mı yani? Hani bunlar araba alırken nasıl yararlanıyorlar?
Yani tabii ki evet, en başta da söylediğim gibi kişinin kredi puanına bağlı ekranlara yönlendirip oradan onay alabiliyoruz ama eğer müşterilerimizin KKB puanı gerçekten kötüyse yine burada da dert etmelerine gerek yok. Ona uygun ekranlardan, senetli vadeli sistemlerden başvuru oluşturup kredi kullandırımı yapabiliyoruz.
Anladım. Yani eğer araba alacaksanız dert etmenize gerek yok arkadaşlar. MES kredi var. İster vadeli, senetli, kredili. Burada her şekilde kredi notunuz iyi, kötü fark etmeden sizlere yardımcı olunuyor. Ya burada da hiç boş durmuyoruz arkadaşlar. Çay, su, kahve. Teşekkür ederiz abla, eline sağlık. O zaman biz noter işlemlerini ayarlayalım.
Evet, notere yönlendireceğim sizleri. Aracı üzerinize devraldıktan sonra sözleşmelere imza alacağım.
Tamam.
Sonrasında artık aracını teslim alabiliyorsunuz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben çaydan bir yudum daha alıyorum. Notere geçeceğiz. Orada resmi işlemler olduğu için görüntü alamıyorum. Ardından araç başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizim işlemlerimiz bitti. Uzun bir yolculuğun ardından ticaretimizi de tamamladık. Her şey için sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Seninle bir anahtar pozu yapalım.
Olur.
Şöyle bir anahtar pozu yapalım. Bu da videoda fotoğraf olarak kalsın. Anahtar da bize geçti. Yedek anahtarı da var bu arada. Aracımız okey. Finansman işlemlerini ayarladık. Ekspertizi ayarladık. Zaten noter şöyle göstereyim. Çok uzakta değil. Direkt karşısı noter. İşlemlerimizi tamamladık. Araç artık bizim. Buradan bir gece kaldıktan sonra tekrar yol gitmek istemiyoruz. Ciddi yorulduk. Hem ticarette hem yolculuktu. Burada bir gece konaklayacağız. Ardından Ali ile birlikte çift araba İstanbul yolculuğumuz başlayacak. Hayırlı uğurlu olsun. Kanaldaki diğer videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.